Merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Bu açılımımız yay ve yükselen yaylar için olacak. Yakın bir zamana niyet alarak kapattığım bir kahve falı. Ardına da <clears throat> tarot mesajlarınıza bakacağız sevgili dostlar. Gönlünüzden şöyle güzel niyetlerinizi geçirin bakalım sizlere neler gelecek. Ondan önce bayramınızı da kutlamayı unutmayalım. Şöyle açalım. Açmadan önce şurada bir şey gördüm. Sevgili dostlar, hane içerisine gelen bir yakınınız var. Ve bu sizi çok mutlu edecek. Uzun zamandan beri görüşmüyor gibi çıkmışsınız. Şuradaki mesafeyi gördünüz mü? Evet, mesafece uzak olduğunuz bir insanın böyle hane içerisine dönüşü sizi mutlu edecek. Belki de uzakta olan sevdiğim bir insanın gelmesi söz konusu olabilir. Şöyle niyetlerinizi gösterelim. Şimdi şöyle baktığım zaman şöyle bir göz atayım sevgili dostlarım. Öncelikle zor işlerle uğraşıyor gibisiniz. Evet, bu dönem size her şey zor geliyor olabilir. Ve aslında sen bunun altından kalkabilecek potansiyelde çıkmışsın. Şöyle görebiliyor musunuz? Şuradaki sensin. Bir elinle başka bir olayı kaldırmışsın. Bir elinle başka bir olayı kaldırmışsın. Şimdi bu noktada birden fazla kişiyle uğraşıyor olabilirsin. Onların sorumluluğu senin üzerinde olabilir. Veya birden fazla işin olabilir. Veya işte iki tane sıkıntın olabilir. Ama bunları kaldırıyorsun, görebildin mi? Yani burada bu zor işlerin, bu zor olayların altından kalkabilecek kabiliyete sahipsin demek burası. <clears throat> Belki sıkıntılanıyor olabilirsin. Belki kaygılarım var. Böyle kendini yiyip bitirdiğin konular var ama sen yine de bir şeyleri başarabilecek kabiliyette çıkmışsın. Onun için için rahat olsun. Çevrenizde çok da böyle şuralara bakarsak, özellikle bir ortamınız var ki orada kendinizi kabul ettirmeniz çok da mümkün değil gibi çıkmış. Yani bu şimdi şöyle de olabilir. İstemeyeceğiniz insanların arasına dahil olacak olabilirsiniz. Yani zorunlu görüşmeler var. Yani zorunlu görüşmeleriniz var. Yani bir müddet katlanmanız gerekecek insanlar var diyelim. Belki bir yere ziyarete gideceksin. Orada istemediğin insanlarla karşılaşacak olabilirsin. Belki bir iş yerinde istemediğin insanlarla aynı ortamda bulunmak, aynı havayı solumak sana birazcık sıkıntı veriyor olabilir. Ama birazcık dişini sıkacaksın tabii ki bu noktada. Birazcık hani böyle patlama derecesine getirmeye çalışıyorlar gibi, sizi birazcık sinirlendirmeye çalışıyorlar gibi ama alttan almanızda, sakin kalmanızda fayda var.
Senin yönün başka tarafa çevrilecek daha sonrasında. Böyle küçük meselelerle uğraşmayacak gibisin. İnsanlarla uğraşmayacak gibisin. Ve sanki burada kendi düşüncelerine, kendi duygularına daha çok önem verecek gibisin. Şurada hemen bir 3 rakamı çıkmış, görebiliyor musunuz? Bu 3 rakamı sevgili dostum sana gelecek 3 gün içerisinde olabilir. Yakın bir zamana bakıyoruz ya. 3 gün içerisinde sana gelecek bir haber artık senin şu sıkıntılı durumlarını atmana yardımcı olacak. Seni ferahlatacak inşallah. Niyetinle ilgili gelişmeler bu 3 gün içerisinde yaşanacak olabilir. Böyle söyleyelim. İnşallah onlardan bir çıkış var mı? Var. 3 gün dedik. Şöyle bakalım. Şimdi elde olan imkanlar var. Sevgili dostum, şurada da bir şey gözüme çarptı. Burada da şurada bir insan oturuyor. Burayı size göstermek istiyorum. Elinde bir E harfi de var gibi, 3 rakamı da var gibi ve içinde de 3 yazıyor. Belki oradan çok net görünmeyebilir. Her yerde 3 yazdığını şu an gördüm. Ve gerçek manada 3 gün içerisinde yaşanacak bir olay seni mutlu edecek olabilir. Yani illa bu bir haber olmayabilir, bu bir fırsat olmayabilir. Ama yaşayacağın bir şeyden çok mutlu olacaksın, çok rahatlayacaksın gibi hissettim ben. Çok güzel gelmiş. İçinizde bir 3 rakamı, üzerinde de bir T harfi var. Belki isminde, soy isminde, şuradan görünebiliyor mu bilmiyorum. Sevgili dostum, böyle bir insanla belki bir alaka, ilgi kurmak istiyorsun. Böyle bir iletişim süreci başlatmak istiyorsun. Ya da işte istediğin olayının içinde T harfi çokça geçiyor. Sanki olacak gibi. 3 gün içerisinde bunu yaşayacak olabilirsin. Çok muhteşem gelmiş. Hadi bakalım. Şöyle alt tabağımız için niyetleri tutacağız. Şöyle sıkıntılar toplu toplu gidiyor gibi görebiliyor musunuz? O sıkıntılar atlatılacak inşallah. Eğer öyle sıkıntı yaptığınız, çok düşündüğünüz konularınız varsa hepsi bir anda silinip gidecek gibi. Tabii biraz bu noktada dişinizi sıkacaksınız dedik ya, birazcık kendinizi zorlayacaksınız ama yine de feraha çıkma var. İki niyetim var. İki niyetim de o kadar güzel oturmuş ki. Bu niyetlerinle alakalı 3 rakamını verdik. Belki bu niyetlerinle alakalıdır. Biri böyle daha kısa vadede olacak gibi. Diğeri biraz bekletecek olabilir. Onu da sabırla bekleyişin senin hayrına olacak gibi. Şuraya da o kadar güzel bir kısmetin düştü ki sevgili dostum. Şimdi burada şöyle söyleyebilirim. Bir misafiriniz de gelecek olabilir. Çok güzel kendini attı. Böyle bir sıçrama oldu. Çok sevdiğin bir insan gelecek olabilir. Veya maddiyatınla alakalı bir konu için dışarıdan bir destek alacak olabilirsin.
Bir insanla görüşüyorsun ya da görüşecek olabilirsin, konuşacak olabilirsin. Bunun planları yapılıyor olabilir. Sevgili dostlar, bu insan sanki birazcık böyle size her konuda desteğini sunabilecek çok cömert bir insan olarak çıkmış. Bir de size şurada bir şey göstereceğim. Burası çok dikkatimi çekti. Ve şurada iki insan ayrılık sürecinde, görebiliyor musunuz? Erkek bir tarafa kafasını çevirmiş, bayan bir tarafa kafasını çevirmiş. Ve evleri de bu iki kişinin tepesinde kalmış. Bu kişiler ayrılma noktasında kararlar alıyor olabilir. Ama yine de bu evin yıkılmaması için de, bu evliliğin yıkılmaması için de çok uğraşıyorlar, çok düşünüyorlar. O şekilde gelmiş sevgili dostlar. Yani belki de kurduğunuz bir ortamın bozulmasını istemiyor olabilirsiniz. Çünkü çok emek verilmiş, çaba verilmiş. Dışarıdan da insanların desteği var. Çatıyı kaldırıyorlar sanki, görebiliyor musunuz, yıkılmasın diye. Evet, böyle bir süreç çıkmış ama sanki daha böyle bir ayrılık söz konusu olmayacak gibi. Bu iki insanın halen böyle vücutları birbirine bağlı, evlerinde, evlilik düzenlerinde bozmak istemiyorlar gibi hissettim ben. Evet, hadi bakalım. Yakın zaman için şöyle kartlarımızı karıştıralım. Hadi bakalım. Eril dişil kartı seçiyorum. Aklınızda gönlünüzde biri varsa bu yakın zamanda bu kişi hangi enerjide olacak? Evet, şuradan bir kart alıyorum. Evet, şöyle bakıyorum sevgili dostlarım. Şimdi bir konuda umutsuzluğun, ümitsizliğin olmuş olabilir. Bir sıkıntı yaşıyor olabilirsin şu an itibariyle.
Bir şeyleri içinde yaşıyorsun. İçinde yaşamanın da ayrı sıkıntısını yaşıyor gibisin. Birilerine anlatamıyor olabilirsin. Birilerine iç dökemiyor olabilirsin. Seni anlamayacaklarından dolayı böyle düşünüp söylemiyor olabilirsin. Veya söylediğin halde sana bir destek, bir yardım görmüyor olabilirsin. Bundan dolayı bir sıkıntılı halin var gibi. Belki de bu sağlıksal açıdan böyle bir şeyler hissetmek vardır ya, hani ruhsal anlamda, anladınız mı? Yani böyle enerjiniz düşmüş olabilir. Gözlerden, nazarlardan oluyor olabilir. Bu noktaya dikkat çekiyorum. Ondan dolayı sıkıntılanıyor, bilmiyor olabilirsin. Böyle bir durumun söz konusu. Ve sevgili dostum, bir olayında çok güzel bir süreç yaşanacak. Bu süreci senin duaların getirecek, senin inançların getirecek gibi çok güzel bir enerjiyle karşılıyorsun gelecek olanı. Yani burada aslında kötü olan bir olayı tersine çevirmek var. Bunu da sen yapacak gibi çıkmışsın. Mahkeme olaylarınız varsa, böyle hukuksal süreçleriniz varsa buradan güzel haberlerin geliyor. Yaptığın işlere dikkat et. Bir kere, iki kere, üç kere düşün. Bu noktada uyarı veren bir kartım var. Ve şöyle baktığım zaman işler hız kazanıyor sevgili dostlar. Yani işleriniz hız kazanacak. Hani bir türlü yolunda gitmiyor, yarım kalıyor, bir türlü toparlayamıyorum diyorsan sanki bu noktada işlerin toparlanacak ve böyle bir düzene girecek gibi hissettim ben. Şöyle de sizi anlayacak insanların varlığı ortaya çıkacak. Evet, sanki bu daha önce konuştuğunuz bir dostunuzla görüşecek olabilirsiniz. Veya çok samimiyetine güvendiğin bir insanla tekrar diyalog halinde olacak olabilirsiniz. Yenilenme geldi Melek Tarotum'dan. Gözden geçir ve yeniden değerlendir. Gerçeklerin değerlendirilmesi. Yeni bir yönde hareket etme zamanı. Şimdi sevgili dostlar, orada bir görüntü gösterdik, hatırlıyor musunuz? İki insan var, tepelerinde böyle bir ev var çatılı. Bir şeylerin yıkılmasını istemiyor, bir şeylerin bitmesini istemiyor gibi. Aynen o görüntü gibi görebiliyor musunuz? İki kişi var. Bu ilişkisel anlamda olabilir. Ama hani genel anlamda yorumlayacak olursam yenilenme süreciniz geliyor. Kendinizi değiştireceğiniz, böyle ufak tefek şeylerle kendinizi daha iyi hissedeceğiniz ortamlar yaratacak gibisiniz, öyle söyleyelim. Evet. Şimdi aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi için yakın zaman enerjisi, bir eril dişil kartı seçtik. Yapamam, egomu yenemiyorum kartı geldi.
Şimdi sevgili dostlar, bu aklınızdaki kişi çok egolu bir insan olabilir. Kendine sanki böyle bir duvar örmüş gibi. Aranıza bir set çekmiş gibi bir türlü. Yani ne zaman bu insanla görüşmek istesen sanki egosuna çarpıyor gibisin. Bundan dolayı üzülüyor olabilirsin. Bu hane içindeki eşin de olabilir. Ayrıldığın partnerin de işte aklındaki kimse, o kişi birazcık bu yapıda çıkmış ama toy enerjilerde çıkmış. Sanki ondan dolayı birazcık egolu bir insan gibi. Kendini büyütememiş bir insan olduğu için egolu olabilir. O noktaya çok dikkat çekiyorum. Ama yine de içinde tuttuğu bazı şeyleri söyleyecek gibi size. Bunu da söyleyelim. Evet sevgili dostlarım. Sizler için açılımımızı yaptık. İnşallah diğer açılımlarda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.